Ben Zeki Ördek. Aksaray Üniversitesi Eskil Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi doktor olarak görev yapmaktayım. Sizlere okulumuzun yönetim ve organizasyon bölümü bünyesinde yer alan lojistik programı hakkında kısa bir tanıtım yapacağım. Lojistik programımız 2019-2020 eğitim öğretim yılında 30 öğrenci kontenjanıyla eğitime başlamıştır. 2024-2025 eğitim öğretim yılı itibariyle 20 öğrenci ile devam etmektedir. Program için istenilen puan türümüz TYT olmaktadır. Program 4 dönem olup ilk 3 dönemimiz zorunlu dersler, son dönem tüm dersler seçmeli olacak şekilde müfredatımız ortak eğitim programına da uygun bir şekilde hazırlanmıştır. Programın amacı kaynakları doğru zamanda, doğru yerde, doğru miktarda kullanarak işletme hedeflerine ulaşabilecek nitelikte bireyler yetiştirmektir. Bu bağlamda misyonumuz ulusal ve uluslararası lojistik dinamiklerini analiz edebilen, yenilikçi ve sürdürülebilir çözümler üreten, etik değerlere bağlı, yaratıcı ve girişimci lojistik uzmanları yetiştirmektir. Vizyonumuz ise lojistik alanında politika önerileri ve araştırmalar geliştiren, yerel ve küresel düzeyde öncü bir eğitim ve araştırma merkezi olmaktır. Öyleyse akademik ilerleme olanaklarına bakacak olursak, mezun öğrencilerimiz ÖSYM tarafından yapılan dikey geçiş sınavları başta olmak üzere işletme programlarına, lojistik yönetimi alanlarında ya da uluslararası ticaret, uluslararası finans ve bankacılık, ulaştırma ve lojistik gibi 4 yıllık lisans programlarına da geçiş yapabilmektedirler. Ayrıca açık öğretim fakültelerinde kendi alanlarındaki lisans programlarına da doğrudan kayıt yaptırma imkanlarına sahip olmaktadırlar. Mezuniyet sonrası iş olanaklarına bakacak olursak, lojistik programı mezunları çok geniş bir istihdam alanına sahip olmaktadır. Başlıca çalışma alanlarına baktığımızda belediyeler, valilikler, kaymakamlıklar, il özel idareleri, depolama ve dağıtım merkezleri, gümrükleme ve dış ticaret işlemleriyle birlikte araç yükleme, boşaltma operasyonları gibi pek çok alanda pozisyonla görev alabilmektedirler. Programın hedefine bakacak olursak, programımız çağdaş yönetim tekniklerine hakim, analitik düşünebilen, problem çözme yeteneği gelişmiş, donanımlı bireyler yetiştirerek hem özel sektör bağlamında hem de kamu kuruluşlarının nitelikli personel ihtiyaçlarını karşılamayı amaçlamaktadır. Aday öğrencilerimize çağrımız şu şekilde olabilir. Lojistik günümüzde bilişim ve gen teknolojilerinden sonra en hızlı gelişen ve küresel ölçekte önem kazanan alanlardan biri olmaktadır. Ancak toplumda hala lojistik denildiğinde yalnızca yük taşımacılığı veya araç kullanımı gibi bir algı oluşabilmektedir. Oysa aynı zamanda lojistik hem planlama, analiz etme, koordinasyon ve teknolojiyle iç içe geçmiş stratejik bir yönetim süreci olmaktadır. Lojistik mezunları yalnızca taşımacılık alanında değil, depolama, gümrükleme, stoklama, dış ticaret ve uluslararası lojistik programları, lojistik yazılımlar ve veri analizi gibi pek çok alanda uzman olarak görev yapabilmektedirler. Bu nedenle lojistik eğitimi öğrencilere yalnızca saha bilgisi kazandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda dijital dönüşüm, küresel ticaret, sürdürülebilir ticaret yönetimi gibi pek çok alanda vizyon sahibi bireyler yetiştirmeyi de hedeflemektedir. Kıymetli öğrencilerimiz, siz de lojistik alanında sağlam bir temel edinmek, stratejik düşünebilen ve küresel ölçekte rekabet edebilen bir uzman olmak istiyorsanız Eskil Meslek Yüksekokulu Lojistik Programı sizleri bekliyor.